Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Akrep Burcu. Canım inşallah iyisindir. Evet, şuradan görüntüden ben başlıyorum. Böyle upuzun bir durum çıkmış. Meseleniz böyle uzamış gitmiş. Bir sonuç alamamışsın. Bir şey diyen olmamış belki. Canım benim. Ya da bir belirsiz süreç devam ediyor olabilir. İki kişi karşılıklı bir görüşme yapıyor. Bu görüşme esnasında çok şey öğrenebilirsin. Daha önceden böyle soru sorup da cevap alamadığın şeyleri bu konuşmada öğrenebilirsin. Kulakları tavşan kulağı gibi bir insan çıkmış, korkular yaşıyor demek. Yersiz endişeleri var. İki insanı kavuşturan bir söz var. Yani birbirlerine söz veren iki insan kavuşuyor. Hani çok uzun zaman oldu, söz vermişti, işte yapamadı, edemedi. O sözleri tutacak bir insan çıkmış. L çizen bir iş var sanki. Yani bazen düzene giriyor, bazen düzensizlik gösteriyor gibi. O işin de inşallah çok geçmeden yoluna giriyor canım. Evet, boşa kürek çekiyorum diye düşündüğün zamanlar var gibi, bir gemide yolculuk yapıyor gibi çıktınız. O küreğinizi boşa sallamıyorsunuz canım benim. Her işte bir hayır vardır. Yani öyle düşünmek lazım bazen. Boşa koyduğun almadı, doluya koyduğun dolmadı. Böyle bir mesele olabilir. Ama bundan da yani etkili bir şekilde çıkacaksınız. Yani her şeyi yerli yerince yaptığınız bir dönem. Bir teklifim var. Teklifin çok büyük gözüküyor. Bu yani aşk teklifi de olur canım benim, iş teklifi de olabilir. Hatta bu teklif geldikten sonra yine kararsızlık yaşayabilirsin. Ama o kararsız süreci hemen atlatacak olarak çıktın. Şimdi şurada çatılı evler çıkmış. Bu çatılı evlerin önünden birinde sen varsın. Kapısı burada. Sen şuradasın, kapısı şurada. Canım benim, bir ev sahibi olacak olabilirsin. Evini değiştirecek olabilirsin. İçeride A, bir de E harfi var. S harfi, F harfi de çıktı. Bu harfleri olan bir kişiyle iletişime geçmek isteyebilirsin. Tek bir tane ayakkabı teki var ağzınızda.
Yani şimdi senin ağzındaysa hani gitme gelme eylemini dile dökmek, işte birine söylemek, geleceğim tarzında. Senin ağzında değil karşı taraf diye düşünecek olursak sana biri söz verecek, yanına gelecek olabilir. Bu ayakkabı yolculuk anlamını taşır. Bir de hani şey vardır ya, iki ayağım bir pabuca girdi. Yani acelecilik etmeyin ya da aceleci davranmayın. Sabırsız olmayın. Birazcık temkinli, yavaş, sağduyulu olun canım benim. 575.575. Aynen böyle çıkmış rakamınız. Arada küçücük yazıyor. Küçücük küçücük. A harfi de var. A harfinden gelen bir paran ya da A harfinden beklediğin bir yardım var gibi gözüküyor. Bir insan çıktı. Elinde bir mikrofon var. Görüyor musun canım benim? Şimdi şöyle bir koyayım. Elinde mikrofonu olan bir insan artık sesini duyurmak istiyor. Gerek sevdiği insanlara, gerek bir başka kişiye. Yani iletişiminizin yolu açılıyor. Burada düşünce, yani düşünsel anlamda sıkıntı yaşayan, bazı insanları düşünen bir kişi çıktı. Kafanıza yatmayan şeyler olabilir. Bakın iki insan ama şimdi ben size bir şey söyleyeyim canım benim. Stratejik bir yol denemelisin bazı şeyler için. Çünkü canım benim satranç tahtası var da iki insan satranç oynuyor gibi. Bu da insanın kafası demek oluyor ki belki birazcık stratejik davranmalısın. İlişki hayatında veya başka bir durum için birazcık daha profesyonel davranmalısın. Karşında 7 rakamı görmüyor olamazsın canım benim. Bu demek oluyor ki değişim var. Bir nokta koyacaksın, değişimi kucaklayacaksın. Bu kadar. Yani bu kadar basit. Hani değişim bana iyi gelir mi ya da ben o değişimi istemiyorum, evet var diyor olabilirsin. Hiç öyle düşünme. Çünkü yani bakın rahat çıkmış. Şurada bir şey yok yani. Önünde herhangi bir sıkıntı olsa hani önünde bir engel çıkabilir o değişimi hayatına aldıktan sonra diyebilirim. Ama gözükmemiş. Evet canlarım, size böyle görüntüler var. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.